Evet, bir atıştırmalık videosundan daha herkese merhabalar. Peki bu sefer bu atıştırmalıklarımız nereden?
İrlanda'dan.
İrlanda'dan. <laughs> Bir önceki Polonya'ydı, şimdi de İrlanda'daki atıştırmalıklardan. Bakalım neler almışız. Tabii bu cancıklara, yani kime ne ve evet Ne oluyor ya grubuna da bir
Ceyda, Ceyda Kasabalı, Fırat, Fırat Albayrak. Selam gönderiyorum.
buradan atıfta bulunmuş olalım. Onların atıştırmalık videoları şahane. Biz de birazcık onlardan kopya çekerek bugün size İrlanda'dan aldığımız atıştırmalıklardan birazcık tadacağız, anlatacağız ve göstereceğiz.
Herhalde o videoların çoğunu, yani hepsini yüz kere falan seyretmişizdir.
Evet, çoğunu seyrettik. Ee, ağzımızın suyu aka aka seyrettik. Biz de dedik ki bundan sonra her yurt dışına çıktığımızda değişik şeyler alalım. Biz de böyle tadım videoları yapalım. Genelde marketlerde böyle kocaman kocaman kutulu ürünler var. Bu da ilgimi ve dikkatimi çekti. Ee, valize sığar mı, eder miyim, getirebilir miyim derken getirdim, aldım. Ee, dört tane Nestle'nin böyle arkasında da hep içerikleri yazıyor. Ee, çikolataları var. Biz tabii önceden bir açtık, bir baktık bakalım.
Çok merak ettim.
Böyle evet, çok merak ettik. Kutusunu şöyle kenara bırakırsak. Bu arada bu kutu dört doksan dokuz ve içinden ne çıkıyor? Böyle.
Portakal. Por
Oo, aç bakalım nasılmış.
Portakallı böyle bubble bubble, böyle baloncuk baloncuk.
Portakallıymış. Evet. Aa, bu peppermint, böyle naneli, nane aromalı çikolatalar var orada. Ee, bu da böyle naneli, harika bence. O nasıl?
Kok koklasana bir.
Aa, tamam, portakal sanki portakal ağacının içine düşmüş gibi miyiz? <laughs> Bir tadına bak bakalım. Sonra böyle kakaolu var. Bir de aslında onun içinden bu beyaz olanı çıktı. Biz tabii bunun azıcık yarısını kemirmiş olabiliriz.
İçi şöyle. Baloncuk baloncuk.
Hmm. Evet, bunun içi de böyle beyaz. Bu bana biraz e, ağır geldi açıkçası.
Ay bakın.
Oo, çok güzel kokuyor. Gerçekten portakalmış gibi değil mi? Hmm. Aman tanrım. Şahane. Harika. Ama e, diğerlerinden de tadacağımız için şimdi bunu kenara koyuyorum. Beyazı da fena değildi. Hmm, bunu. Bir de böyle neliymiş? Kakaolu.
Hatta kırılmış bu. Daha doğrusu şöyle olmuş. Kutudan dört tane çıktı ama ben kutunun dışında <laughs> ekstra çok beğenmişim demek ki.
Bir tane daha aldım.
Bir tane de ekstradan almışım. Başka bir marketten aldım. dört taneyi taneye vurduğunuzda bir nokta herhalde yirmi beş euroya falan geliyor gibi oluyor.
Orada euro geçiyor.
Evet. Ee, fena değil. Bunlar harika. Hepsinin tadı hemen hemen aynı ama şu Mint'in ben bir de sonra şöyle ne aldım anneciğim?
Şöyle top top şeklinde.
Bunlar da yine bunun gibi ama bu tarz ürünler de satılıyor top şeklinde. Tabii biz bunun yine yarısını gömmüş olabiliriz.
Nestle şöyle. Temel kibar diye var.
Nestle'nin evet Bubbles Peppermint diye geçiyor ve arkadaşlar buram buram ne kokuyor?
Nane.
Nane kokuyor ve biz bunun da tabii bir kısmını yedik. Çünkü ürünler e, İrlanda'dan cumartesi geldim. E, dayanamadık. Bugüne kadar birkaç tanesini götürdük. Bu da böyle top top. E, gerçekten
Şöyle yarı çikolata yarı yeşil nane.
mm, mm, mm. Harika. Böyle ağzınızda değil mi? Ben bunu çok beğenmedim. Pek naneli şeyleri sevmiyorum. Ben
Nane ile çikolata bir araya gelmemeli.
bence gelmeli. <laughs> Bence gelmeli. Bunun böyle bir kutusu var. Bunu yine koyuyoruz. Bence çikolata ve nane muhteşem ikili. Evet, o sırada çayımdan bir yudum alayım. Hmm, bu kupayı da oradaki evet bir hediyelik eşya dükkanından aldım.
İrlanda.
Kupalar genelde on euro. Yani bizim paramızla yaklaşık üç yüz küsür lira yapıyor. üç yüz on liraya falan geliyor.
Ama her şey yeşil. Üç yapraklı yonca, garp, inek, koyun,
Evet. Evet. Çayları meşhur, koyunları meşhur, viskisi meşhur.
Baileys.
Aynen. Bir de kremalı likörleri meşhur. Onlardan da iki çeşit aldık. Ama bugün size atıştırmalıklarla devam edeceğiz. Baileys'in çikolataları var. Bu aslında bir hmm, kremalı likör içki. Bu içkinin çikolatalarını da yapmışlar. Trüf şeklinde. Orijinal Irish Cream yazıyor. Ve gerçekten muhteşem. Kutusuna ilk hasta oldum. Aldım. Böyle bir kutu. İçi doluydu neredeyse. on beş euro ödedim. Şu an sadece burada üç tanecik, hatta dört tane kalmış.
Üç tane.
Muhteşem. Tadına bakacak mısın? Ben çok yedim. Kutu bile şey kokuyor. Baileys kokuyor yani. Irish Cream kokuyor.
Ben yiyeceğim aga.
Ondan sonra ben sonra yiyeceğim çünkü e, çok keyifli bitirmişiz bile. Kutusu şahane. Kutusuna bile on beş euro verilir yani. Öyle güzel.
Bilen bilir.
Bilen bilir. Evet. Biliyorduk, onun için aldık. Sonra sonra neyle devam edelim?
Ne dersin? Neyin tadına bakalım? Bazı, yani hepsinin tadına bakmadık tabii ki. Bu atıştırmalık.
Bir tane tuzu var sadece.
Evet, genelde tatlı çikolatalar muhteşem. Bundan Polonya'da da almıştım.
Eğer o videoda seyretmediyseniz onu gidip seyredebilirsiniz.
Evet, Polonya'daki atıştırmalıklar da mevcut mu? Bence ya paketler süper yapıyorlar. Ee, fırında pişmiş diyor. Hani biz bazen pazar böyle sabah kahvaltılarımızda bayatlamış ekmeklerimizi böyle bir fırına veririz de böyle sarımsaklı yağlı bir sos yaparız. Onu fırçayla süreriz. Fırından çıkar böyle kıtır kıtır onları yeriz. Böyle hakiki zeytinyağlı, kekikli falan filan. Bu da sanki öyle bir şey gibi anneciğim. Ee, ama domates de koymuşlar. Bir de fesleğen var galiba.
Polonya'dan sen aynısı, aynısı Lay's miydi?
Ve zeytinli. Evet. Ha, Lay's'im vardı, evet. Ne güzel, keşke burada da olsa. Lay's markası böyle minik tuzlu atıştırmalıklar yapmış. Bir de açabilirsek eğer. Dökmeden. Hmm, minnak minnak çıktılar. Ay böyle böyle. Hmm.
Tomato var içinde, tomato.
Domatesli. Tuz oranı falan çok güzel.
Bu bildiğin kıt, kıtır ekmek.
Böyle çantanızda, evet. Kıtır ekmek ama kraker gibi. Bence muhteşem. Bizim sabah yaptığım, beğenmedin mi? Hayır mı? Su iç o zaman. <laughs>
No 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 no.
Bunu da bir kenara attık. Sonra bugün ekibimizle birlikte denedik. Biraz tabii denediğimiz için yarısını yedik. Ginger nuts diyor.
Şey, zencefil.
Zeyn evet, aynen zencefille bayılırım. Özellikle yılbaşında ben kurabiyelerini yapıyorum değil mi zencefille?
Şey, onu koymayı unutmuşuz.
Hmm.
Annem Sugar'dan, yani şey,
Nerede?
İrlanda'dan şey almıştı yine böyle süslemek için renkli renkli.
Hmm, evet.
Sugar'dan şey böyle pasta süsü.
Hı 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 hı.
Bir planımız var onun.
Onların de sonra bir planımız olacak. Bunu da şimdilik sonra yiyeceğim. Bunu arkadaşlar neredeyse bitirdik çünkü
Mükemmel.
EXO
İçindeki çikolatalar ağzınızda eriyor o derece.
o kadar güzel yani. Aa, bu yine Centra diye marketleri var İrlanda'nın. Orada satılıyordu. Oradan aldım. Ama bol tereyağlı yapıyorlar.
Nerede?
Muhteşem. Tam anne kurabiyesi tadında. Zaten muhteşem olduğunu buradan anlayacaksınız. Çünkü sadece bir tane kaldı. O kadar güzel ki. Yani ben bunu alıp getireli dört gün falan oluyor. Sanki daha yeni fırından çıkmış da alıp gelmişiz gibi, o kadar taze, o kadar ağızda dağılıyor. Biz çoğunu yedik. Bitirdik bile. Ee, İrlanda'ya özgü bir marka. Ama buna benzer Polonya'da da bulmuştuk kurabiyeler. Hatta ona benzer burada bir Galaxy Cookies var. Ondan önce biz başka bir kurabiye daha yedik. Hangisiydi?
Bu.
Buydu. Bu da Nogay'a yeni yıl şeyi olsun diye aldım. Çünkü çok janjanlı bir paketi var. Böyle. Hemen açalım.
O kadar güzel ki size anlatamam.
Alengirli.
Zaten e, Butter Biscuits diye geçiyor. Yani tereyağlı, yağlı. Şöyle biraz da ters dönmüş. Tam bir yeni yıl konseptinde sanki. O kadar güzel yapmışlar ki. Değil mi? Bundan bir tane ısırık alalım mı? Çok güzeldi çünkü. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Of, kurabiye reklamı.
Üstünde, evet, üstünde çok güzel süslemişler.
Ben yemeyeceğim ondan ya. Çok yedim.
Çok yedim peki. Onu da kaldıralım. Ondan sonra e, bu da Galaxy Cookies diye bir şey. Genelde orada üç euro, üç buçuk euro, iki euroya bu güzel büyük boy şu kadar şu kadar kurabiyeleri alabiliyorsunuz. Sonra hepimizin bildiği After Eight, bayılırım ben.
Yine peppermint ya.
Evet, yine peppermint. Bu sefer bu büyük boydu ve bunu ben sekiz euroya aldım. Genelde on eurodan falan başlıyordu. Öyle olunca da yani dayanamadım, aldım. Türkiye'de de var bundan. Bu çok da hani farklı bir şey değil ama ben bayılıyorum. Muhteşem. Mm, mm, mm. Ben çikolata ve nane harika anneciğim. Sen sevmiyorsun ama kahvenin yanında falan muhteşem oluyor.
Bu ne ya? Çikolata değil sanki altın çıkartıyoruz. Adam böyle.
Evet. Başka? Sen bunu da yine tırtıkladın. Nogal dayanamayıp bunu da açmış.
Yani burada doğaya çok önem veriyorlar. Kaş- kaşıkları, bıçakları hepsi tahtadan.
Evet. Evet.
Yani plastik kullanmak yerine şöyle kağıttan yapıyorlar.
O da su.
Su şişelerini. Çok daha güzel bence yapmışlar. Zaten burada en nerede e, eco friendly yazıyor.
Evet.
Yani doğa, doğa arkadaşı.
Evet, doğa dostu. Evet, evet. Ee, bir de şey, yani o ahşap tahta ve kaşıklar, e, tahtadaki hmm, aman çatal ve kaşıklar şey, böyle bir restoranda ayaküstü bir waffle falan yediğinizde e, veriyorlar. Böylece geri dönüştürülmüş ürün. Yani doğaya çok saygılılar. Sonra böyle minnak minnak bu paketin içinde neymiş markası Nogiş, fena değil aslında.
Lumar.
Lumarki. Lumarki mi? Öyle okunuyor.
Lumar Confectione.
Böyle minnak minnak, dışı fındık kaplı Lumar diye herhalde kendi yerel markaları çayın yanına, ikramlık kahvelerin yanına bence süper olur. Çünkü içi de yer fıstığı aromalı. Güzel bir kreması var. Harika. Peanut waffle balls, balls'muş. Evet arkadaşlar.
Dışı neydi bunun ismi ya? Peanut kaplı. İçinde de çok güzel bir krem, krem var.
Evet. Yer fıstığı. Evet evet aynen. Çok güzel. Biz yine dayanamayıp açtığımız ürünlerden biri de şu. Buna benzer bir şey Polonya'da da almıştım.
Gingerbread'miş. Oo, evet, böyle tarçınlı, zencefilli. İçinde çilek var, kiraz var, elma, her şey var yani.
Elma.
Var da var, elma var. Yaban, mer yaban mersin de çok seviyorlar. Yaban mersin şeyler var arkadaşlar. Ve böyle bir sen yoksun, bir de bunun paketleri de o kadar orijinal ki yani şey içi gerçekten hani tarçın kokuyor, zencefil kokuyor.
Bir ben yokum.
Biraz önce açtığımız çikolata buram buram portakal kokuyordu. Hmm, hmm, hmm. Tabii genelde tatlı almışız. Tuzu pek bir şey almadığımız için her tatlının tadına bakamayabiliriz. Ama poşetler süper. Taco diye bir şey. bin dokuz yüz altmış altı yılından beri ne yapmışlar?
Ma madem bin dokuz yüz altmış altıdan beri dünyadasın.
Ve vay, süper.
Kardeşim taco. Yani taco. Bir Türkiye'de uğra kardeşim, bir buraya da bir şeyler gönder.
Evet. Değil mi? Çok güzel.
Madem altmış altıdan beri ayaktasın.
<laughs> Ve yüzde yirmi üçü de Nogaya full şey diyor.
Gönder buraya.
Meyve dolu diyor. Evet. Gerçekten. Şahane. Evet.
Şekli kalp şeklinde değil mi?
Evet. Ona benziyor. Aynen öyle.
Yakın yani.
Sonra ne var? Bunu hediyelik eşya yerinden aldım. Bence hediye etmek için de harika. Kurabiyeler. Arkasında da yazıyor bir şeyler. Bir İrlanda efsanesiyle ilgili. O ne yaz?
Ö- önünde in, önünde From İrlanda Loki Moki bir şeyler yazıyor.
Hmm. Evet.
Şanslı İrlanda falan bir şeyler yazıyor.
Evet. Yani e, üç yapraklı yoncaya falan çok önem veriyorlar. A good luck gift from İrlanda. Evet. İyi şans getirsin. Shamrock diye çok güzel shortbread. Bakalım hemen. Açmadık çünkü bunu. Açalım. Bakalım. Bu da bence güzel bir anne kurabiyesi gibi bir kurabiye olabilir mi? Yonca şeklinde.
Naneli olmasın yeter.
Bence naneli değil. Ha, böyle bir şey çıktı. Bakalım.
Bu bildiğim bizim ne diyor?
Neydi? Hediyelik de harika olur. Hmm, böyle büyük bir şey. Güzel çay. Ay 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 ay.
Oo.
Çok tatlı gerçekten. Şöyle yonca şeklinde. Yiyenlere şans getirsin diyoruz. Ve hemen tadına bakıyoruz. Bence bu da tam bir anne kurabiyesi kıvamında. Değil mi? Hı.
Tadı yok ki bunun.
Yok mu? Hı. Evet. Çok tatlı bir şey değilmiş.
Bizim ne? Halley Halley.
Halley mi? Ne alaka Halley?
Ufaktan ufaktan geliyor ya onun da bir tadı.
Bence şöyle diyebiliriz. Anneler bazen kurabiye yapar, şeker atmayı unutur ya. Ya da az şeker atar. Bence tam öyle bir kurabiye olmuş.
Ya da onun yerine tuz atar.
<laughs> Bence öyle olmuş. Dedikten sonra, sonra şöyle bir şey buldum.
Ondan sonra bakalım.
Choco Things. Sonra mı bakalım?
Sonra bakalım ona. Başka bir şey.
Hmm.
Bence bu nasıl bir crispy gibi bir şeye, çikolataya bandırmışlar mı? Öyle bir şey mi olmuş? Hmm, bir sürü çikolata aldık. Harika çikolatalar var. Biliyorsunuz Guinness orada çok meşhur. Aslında biralarıyla meşhur. Bir de böyle çikolataları var.
Allah.
Ve diyor ki bin yedi yüz elli dokuz yılından beri. Wow. Harika. Süper. Bence bakalım. Dark chocolate. Trüflüymüş. Ta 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 tam.
Trüf mantar da olmaz mı?
Trüf. Bakalım nasılmış. Gerçekten dark çikolata ve gerçekten kocaman şeyleri. Hmm, bir tane deneyelim. Oo, içi çok güzel. Çok güzel kokuyor. Hmm, hmm, hmm. Değişik. Hmm, neymiş? Aa, biralı. Evet. Irish cream'li olanlar bence daha güzel. Biralı olanı sevmedim pek. Bunu da böyle hemen. Ama kutuları güzel. Dedikten sonra biz buna bakmış mıydık? Buna da bakmıştık. Böyle bunun da kutusu hoşuma gitmişti. Onun için aldım. Bu da yine Nestle'nin. Keşke Türkiye'de gelse bunlar. Çok keyifli değil mi? Çantaya falan koyarsın atıştırmalık. Böyle çıkıyor. Bu, bu bildiğimiz aslında beyaz pul çikolata gibi. Şöyle. Değil mi?
Marketlerde satılıyor ya pasta süslemek için.
Marketlerde aynen pasta süslemek için satılan. Ben pek beyaz çikolata sevmem bu arada.
Çok ağır ya.
Ağır oluyor. Evet, belki de pastalarımızı süslemek için kullanabiliriz bunu. Başka başka.
Çikolata değil, sütlü olur.
Bir de İrlanda'nın e, böyle evet Butlers diye herhalde böyle okunuyor.
Yılbaşı. Şimdiden hepinizin yılbaşı kutlu mutlu, bol paralı sağlıklı olsun.
<laughs> Olsun bence de herkese olsun. Bu oranın markası. Çok şık dükkanları var. Ben bunları markette buldum ve hediye, bunu hediyelik ım, eşya dükkanında buldum. Yeni yıl konseptli olunca da dayanamadım, aldım. Şimdi kurdelesini hep birlikte çözelim. Yine çikolata trüflüymüş. Bakalım yumuşak, içi yumuşacık çıkacak değil mi Noga?
Evet.
Bakalım bakalım. Çok hoş değil mi paketi? Çok albenini yapıyorlar açıkçası.
Güzel paket.
Evet evet, çok güzel paketliyorlar. Çok güzel büyük paketlerde kurabiyeler, kutularda kurabiyeler, çikolatalar. Tabii ki yerim olmadığı için valizimde. Aa, çok azmış. Bu kadarcık. Hmm. Ta- Keşke birazcık daha fazla olsaymış. Üstüne aldanıp aldık.
Bu bununla bu benziyor. Aynı marka zaten.
Yiyecek misin? Tadına bakacaksın mı?
Bakayım bir tane.
Hadi bakalım nasılmış. Aa, şey de ufacık. Kağıdı kocaman, kendi ufacık.
Ya bundan bizde var ya. Vallahi var.
Nerede o?
Bayrama da veriyorlar ya.
Hı? İçi farklı bence. Hmm.
Bizimki daha güzel.
Bence Baileys'inkiler daha güzel. Ben daha çok beğendim.
Bizimki daha güzel.
Evet. Hmm. Şimdi bunları açmayalım.
Ne?
Çok tatlı tatlı oldu. Bu yine aynı markanın. Biraz için bayıldı ama. Çok şey, tatlı geldi.
Bu da aynı marka.
Evet, iyi bir markaymış ama tabii ki orası viskinin ve kremalı e, likörlerin yeri olduğu için Irish Krem, Irish Whiskey.
Bu da aynı marka. Ana vatan olduğu için.
Evet, e, bu da viskili bir çikolata. Onun için aldım. Yine şu markanın arkadaşlar. Ondan sonra hmm, nesi var bir de mixed berry dedikleri beyaz çikolata, böğürtlen, yaban mersini ve çilekli.
Beyaz çikolata, çilek.
Oo, vejetaryen. Hmm. Ve palm yağı kullanılmamış. Süper. Bunlar böyle arkadaşlar hediyelik eşya dükkanında.
Karamelli.
O hangisiydi anneciğim?
Karamelli olan.
Hmm, böyle işte üç tane iki tane aldığında şey var. Kampanya vardı.
Dark milk.
Ben de onun için böyle aldım. Hepsinden. Hmm, beyaz olduğu için şey olabilir ama vejetaryen olduğu için de belki bakayım anneciğim.
Honey diyor. Ballı mı bu acaba? Honey diyor.
Hmm. Evet, bu da ballıymış. Yine çikolata, sütlü, çikolatalı, ballı. Ee, bin dokuz yüz otuz ikiden beri diyor. Çok eski. Böyle üçünü, bu da aynı şekilde. Bunda da palmiye yok. Vejetaryenler için uygun diyor. Böyle üçünü galiba ya on ya on iki euroya aldım. Kampanya vardı. Onun için böyle üçünü seçtim. Bir de marketlerde gördüm. Bu da herhalde onların yine kendi Cadbury Dark Milk Rich and Creamy.
Dark milk.
Hmm, yoğun kremalı. Ondan sonra oradaki bir bakkalda buldum. Ve bunların tanesi de yanlış hatırlamıyorsam iki euro falandı. Onun için böyle değişik değişik aldım. Bundan aldım. Bundan aldım. Bu da karamelliymiş. Nogayhan karamelli şeyleri çok seviyor. Tabii biraz ortalarından maalesef bavulda kırılmış.
Kırılmış.
Evet. Onun dışında başka tadına bakmadığımız, merak ettiğimiz ne kaldı? Evet, bence o güzeldir diye düşünüyorum. Bir de şu var.
Aa, şundan sanki bir tane daha vardı Nogayhan. Farklı.
Hatırlamıyorum.
Bu bizim klasik. Hatta buna benzer Almanya'da oradan buradan da hep hediye hani yurt dışından getirilen e, çikolatalara benziyor. Orada buldum yine. Bunlar da uygun galiba bir doksan dokuz falandı. E, şeyi de ağır olunca, fiyat da uygun gelince içinde bir de ne var? Fındık var galiba. Üzüm var. Hem fındıklı hem meyveli. Onun için dikkatimi çekti. Evet, ha galiba şeyin orada böyle ünlü bir market, Avrupa'daki çoğu ülkede bulunan bir market, Lidl herhalde. Onun markası. Onun için uygun fiyatlı. Fena değil ama yine de diğer çikolatalara göre çok tadının şey olduğunu düşünmüyorum.
Ben bunu açıp ben bunu açacağım. Baileys Original Irish Cream Liqueur.
Kabı güzel, jelatini de güzel yapmışlar. Ama şey anlamında açıkçası kalite anlamında bunlar kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Hemen şuradan
O şey
açıp bakalım. Hı?
Baileys Original Irish Cream Liqueur diyor. O ne öyle ya?
Çok ağır duruyor <laughs> kocaman diğerlerine göre. Hmm, bu da biraz kırılmış.
Kalıp mı alıyor, çikolata mı alıyor?
Kalıp gibi sanki. <laughs> Şöyle ucundan bakayım. Hmm. Üzümlü kısmı güzel ama
Üzüm var şimdi.
evet, sen pek sevmezsin. Birazcık daha. Ya da şimdi çok üst üste yediğimiz için biraz iç bayıcı geldi. Ama fena değil. Kahvelerin yanında olabilir. Gelelim son birkaç ürünümüze. Onlar nasılmış onlara bakalım. Bakalım bakalım. Evet, bence Baileys bu konuda tek geçerim. Bu da biraz önceki şu markanın. Bunu da herhalde kaç e, kutuları çok hoşuma gitti. on euro falan olabilir. Aa, az çıktı o da. Bakalım bakalım. Bunun kutusu çok hoş. Birine hediye götürmek için şahane şık kutular var. otuz tane varmış içinde. Irish Cream diyor. İrlanda likörü. Bakalım. Nasılmış? Veganlar için uygun diyor. Hmm. Kutunun içi bile çok güzel kokuyor. O da kokuyor mu? Bakayım. Mm-mm. Ama bak bu güzel kokuyor.
Oh kafa işte.
Ah. Hmm. Bu da biraz önceki yediğimden herhalde.
Hmm. Hmm. Bu daha baskın. Güzel arkadaşlar. Kahvenin yanında ya da bir Baileys'in yanında.
Hı.
Ha, o birazcık daha farklıymış. Şu kutuda çıkan şey gibi değil, daha farklı değil mi? İlginç. Son bir tane kaldı. Ne kaldı? Nagiş.
Dişime yapıştı.
Aa,
Hı.
sakız gibi. <laughs> O zaman son kalan bunu da bir deneyelim.
Ne?
Açalım. Chocotin Orange, yani birkaç çeşidi vardı markette. Ben hani aldığım şeylerde işte naneli var, çikolatalı var, fındıklı var, beyaz çikolatalı var. Ee, bu da değişiklik olsun dedim. Portakallı aldım. Bu da benzer, sanki bizim marketlerde de bir şeyler yok mu? Var değil mi? Ne vardı ama hatırlayamadım. Hangi markanın vardı hatırlayamadım. Tabii pek tuzlu bir şey almamışım. Onun için şu an çok tatlı tatlı oldu. <laughs> Evet, tatlı oldu değil mi? Bunun paketi de böyle. Hmm, aç bakalım. Bu da yine, ha evet. En son gittiğim marketten alışveriş yapmıştım. O da oraya ait. Hatta burada fişler de var. Bakalım bu kutu. Yo. Ne kadar almışım? Onun fişi var mı burada? Vardı herhalde. Evet. Ne kadar almışız? iki nokta on dokuz euroya almışız.
Ana. Aa.
Ay çok incecik. Hmm, bence güzel. Bakalım.
Çok minnak.
Vay, bu da tamamen portakal gibi kokuyor. Hmm. Çok keyifli. Bence çikolatalara portakal, vişne, nane çok yakışıyor. Bence yakışıyor. Evet. Um,
Ben bunu akşam
evet. <laughs> İrlanda'dan aldığımız atıştırmalıklar da böyleydi. Kurabiyeler Efso. Giderseniz muhakkak bir markete girerseniz kurabiyelerinden alın. Çikolatalarda da bence Guinness mi, Baileys mi yoksa Butlers mı ya da Butlers diye mi okunuyor bilmiyorum.
ben Beliz. Ben sonra diğer
Baileys tek geçeriz. Bizi seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki atıştırmalık videomuz bakalım hangi ülkeden olacak. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bye. Evet Nogay'cığım.
bizimle kalın. Efes Patos kalın.
<laughs> Görüşürüz.